Selamün aleyküm. Keriman Altıntaş YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben de iyiyim. Bugün sizlere çıtı pıtı bir oya ile geldim yine. Çok seveceğiniz bir model. Modelime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Bu şekilde beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, oyamızın alt kısmı fil dişi dediğimiz veya kafes dediğimiz modelle başlıyor. Hemen yeni öğrenenler için bunu bir göstereyim. Sonra modelime geçeceğim arkadaşlar. Evet, ipimizi zürafamıza bağladık. Alttan zaten zürafamızı gitmiştik. Hemen bir sonraki zürafaya geçerek bir zürafa yapıyoruz. İçerisine giriyoruz. Tam orta kısmına bir düğüm atıyoruz. Ve altta diğer zürafaya şu şekilde biraz bombeli bir şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Bu fil dişimiz, bir tane daha hemen yapayım. Yine öğrenenler için. Evet, şu şekilde ve alta inerek, evet bu şekilde arkadaşlar alt kısmını gidiyoruz yazmamızın. Hemen oyamıza geçelim. Çok basit bir oya arkadaşlar. Çok zevkle yapabileceğiniz bir oya. Kesinlikle herkesin yapabileceği bir oya. Evet. Şimdi ben arada şöyle bir dört tane falan bırakmak istiyorum. Ama bu tamamıyla sizin zevkinize kalmış. Mesela fil dişlerini. iki dört tane fil dişi bıraktım. üçte bırakabilirsiniz. Ondan sonra sayısını biraz daha arttırabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beşinciye ipimi şöyle yapayım. Hı. Düğümlüyorum. Bu şekilde. İçerisine hemen bir tane zürafa yaptım. Yanına bir tane daha zürafa yapıyorum. Kadrajdan çıkmıyorumdur inşallah. Hı. Şimdi birinci zürafamızın içerisine geri dönüyoruz. Şu şekilde üzerine gelecek şekilde sıkıştırdım ve ilk zürafamın içerisine girerek bir zürafa yapıyorum.
Evet. Sonra ikinci zürafamın içerisine geçiyorum. Bir zürafa yaptık. Aynı zürafanın ikinci zürafanın içine tekrar girerek sayımızı üç yaptık arkadaşlar. Yani başta ve sonda arttırma yaparak sayımızı üç yaptık. Tekrar başa döndüm. Bir tane daha yapıyorum. Başa döndüm. İlk zürafamın içine bir zürafa yapıyorum. Şu şekilde. Hemen yandakine geldim. Bir zürafa daha yaptım. Diğerine geçtim. Ve son girdiğim zürafanın içerisine bir tane daha yaparak sayımı dörde çıkarttım arkadaşlar. Bu sayımız beş olacak. dörtte de bırakabilirsiniz. Daha küçüklü olsun istiyorsanız dörtte de bırakabilirsiniz. Ama ben bir sıra daha yaparak bu sayımı beşe çıkartacağım arkadaşlar. İkinci zürafama geçtim. Sonuncusuna tekrar arttırma yaparak bitiriyorum arkadaşlar. Evet, tekrar başa döndüm. Zürafamın içerisine geri döndüm. Ve içerisine bir tane kirpik yapıyorum. Çok küçük olmayan bir kirpik yaptım. Hemen onun yanına bir tane daha yapıyorum. Bu şekilde. Diğer zürafama geçtim. Aynı boyutlarda bir kirpik daha yaptım. Aynı zürafanın içine bir kirpik daha yapıyorum.
Sonra diğerine geçtim. Diğer zürafamıza geçtim. Her zürafanın içerisine iki tane kirpik yapıyorum. Bunda da dikkat etmemiz gereken tek şey şuradaki boyutlar. Boyutların birbirine eşit olmasına dikkat ediyoruz. Geçtim hemen yandakine. Geldim. Sonuncu zürafama geçiş yapıyorum. Evet, onun içerisinde iki tane kirpiğimi yaptım. Şurada kirpiğimin bir tanesinin dengesini arkadaşlar, illa çekim yaparken ufak tefek şeyler olabiliyor. Dengesizlikler. Evet. Bu kadar basit bir oya arkadaşlar. Çok zevkli, çok güzel. Şöyle göstereyim. Şunu bir düzelteyim. Hemen. Evet. Çok tatlı değil mi? Mutlaka denemeniz gereken bir model. Özellikle yeni öğrenenlerin kolaylıkla yapabileceği bir model. Hem alt kısmı hem de çiçek kısmı çok basit arkadaşlar. Mutlaka deneyin diyorum. Şöyle bir netleştirmeye çalışayım. Evet. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.